Herkese merhaba. Bugün otuz Eylül Cuma günü. Bugün bavulumu hazırlayacağım. Çünkü yarın gidiyorum. Salı günü yurt buldum. Yurdumu da göstereceğim. Yurduma gittiğimde odaya yerleştirmeyi falan. Salı gününden beri alışverişteyim. Ee, alışveriş anını çok çekemedim. Çünkü çok zordu. Yani çok karışıktı. O yüzden aldıklarımı göstereceğim. Bavulumu hazırlayacağım. Ve yarın yurduma gideceğim. Yurduma da yerleştirirken videoyu devam ettiririm. O zaman şimdi bavulumu yerleştirelim. Bu arada en nefret ettiğim renk turuncu ve burada bunlardan da nefret ediyorum. Bence çok çirkinler ama yani yurtta kim ayağıma bakıp ıı kız ne giymiş mi diyecekler. Ki herkes bundan giyiyor. En nefret ettiğim renk turuncu ama her şeyimi turuncu aldım ya. Hep böyle oluyor. Neyse. Evet, şimdi öncelikle havlu. El ve yüz olarak aldım. Gerçi elime de yüzüme de aynı şeyi kullanacağım büyük ihtimalle ama birini saç havlusu kullanırım herhalde. Birini yüz havlusu, bilmiyorum. Genelde peçete kullanacağımı düşünüyorum hep ama yine de lazım olur. Daha sonra bornoz aldım. Kahverengi bir bornozum var. Islak mendil. Küçük ıslak mendiller. Yine ıslak mendil. Bu kadar ıslak mendili ne yapacağım bilmiyorum. Daha sonra sıcak su torbası. Bu arada bunların hepsini her yerden aldım. Yani internetten aldığım da var. Bir milyoncudan da var. Her yerden var. Mağazalardan var. Her yerden var yani. Daha sonra çorap aldım kendime. Yara bandı ve bir... Bunu tam olarak ne koyacağım bilmiyorum ama bakın. Bir şey var mı daha? Yok. Şöyle bir organizer gibi bir şey. Bunu büyük ihtimalle bazamın altına koyacağım ve bilmiyorum, belki şampuanlarımı falan koyarım. Bakım eşyalarımı koyar mıyım bilmiyorum ama koyacak kesinlikle bir şey bulacağım buna. Yani bu çok işime yarayacak büyük ihtimalle. İlk defa yurda gidiyorum. Bu yüzden tam olarak ne işime yarayacak, bazı şeyler kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım bilmiyorum ama bunun işime yarayacağını eminim açıkçası. Saç kurutma makinesi aldım. Bu çok pahalı bir şey değil. Fiyatı da çok uygundu. Çünkü yani saçım kurutsun yeter yani. Başka bir özelliğine gerek yok. Fiyatı da ne kadardı ya hatırlamıyorum ama çok uygun bir fiyata almıştım. Zaten evde çok güzel var. Yani bu işimi görür diye düşünüyorum. Çok pahalı bir şey almaya hiç gerek yoktu bence. O yüzden bu iyi. Şöyle bir organizer aldım. Bunu göstereyim. Aslında ben organizerlerin hepsini e, Trendyol'dan sipariş verdim. Çünkü hem daha uygun hem de daha güzel şeyler var. Bakın. Şöyle bir organizer. Büyük ihtimalle buraya çamaşırlarımı falan koyacağım. Çoraplarımı da koyabilirim. Yani çekmecenin içine. Benim zaten dolaplarım aşırı küçük. O yüzden çok az şey götürmeye çalışacağım gerçekten. Bu da çok işime yarayacak. Şöyle bir kendime masa aynası aldım. Da ayna falan yok. Bunun da fiyatı çok uygundu. altmış beş liraya falan mı ne almıştım? Yani internette daha pahalı bence ya. Böyle bir milyoncularda falan daha uyguna bulabiliyorsunuz ve çok güzel bir ayna. Bunların hepsini yurdumu yerleştirdiğimde göstereceğim zaten. Bu çok gerekli çünkü çiçek gerçekten. Neyse. Kulak çöpü aldım. Lif.
İç çamaşırları ve bir bardak altlığı aldım. Şimdi burası böyleydi. Şöyle bir kendime bardak aldım. Çok mükemmel bir bardak gerçekten. Friends'teki bardaklara benziyor. Çok güzel. Bunu aldım. Şöyle bir vazo aldım. Bunları göstereceğim zaten. Biraz masamı güzelleştirmek istiyorum. Çünkü gittiğim yere alışmam lazım. Kahve, şampuanlar, duş jeli. Ayna dışı Domestos gibi görünen bir duş jeli. <sighs> Çok güzel kokuyor. İşte deodoranttır, diş macunu, mum, krem, bir sürü şeyim daha var. Bunları tek tek göstermeyeceğim. Şimdi burası çok dağıldı. Ee, şimdi kıyafetlere geçmem gerekiyor. İhtimalle iki haftada bir eve gelirim diye düşünüyorum. Hava çok soğuk falan olmazsa. O yüzden yani yavaş yavaş yerleşirim. Yani yine elimden geldiğince kadar bavulu dolduracağım. Bunu yurdun içinde gezerken giyeceğim. Şuradaki tavşanlı pandufları odanın içinde giyeceğim. Bir de banyo terliği dediler. Onu da evden herhangi bir terliği götüreceğim. Çünkü banyomda adım atacak üç adım mı var? dört adım falan var. Yani çok küçük bir banyom var. O yüzden evden herhangi bir terliği götüreceğim banyo içinde. Yani çok da önemli değil ama hani üç terlik istediler genel olarak. Şimdi kıyafetlerimi ayıklayacağım. Ama bu pantolonlardan ben hangi birini alacağım? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Aslında bir sürü pantolonum var ama sürekli aynı üç tanesini değiştire değiştire giyiyorum. Bu yok. Bunu da giymem. Bunu da giymem. Bu, aa, böyle bir pantolonum vardı. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, bunu almayacağım. altı, altı pantolon. Toplam yedi pantolon götürüyorum ama yani ben zaten pantolon çok seven bir insan değilim. Hep şunlardan giyiyorum. Şunlar şöyle var ya, tight gibi olanlar. Bunlar dünyanın en rahat şeyi. Sonuç olarak biraz azalttım. beş pantolon, iki tane de alt götürüyorum. Bence yeterli bu ya. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben şehir dışından gitmiyorum yurduma. Yani bir de çölün ortasına da gitmiyorum. İstediğim zaman gidip kıyafet alabilirim. Ki alacağıma da yüzde yüz eminim. O yüzden beş pantolon, iki tane de şöyle alt aldım. Yani bunlar çok rahat ya. Gerçekten kaç defa dedim bilmiyorum ama. Tamam, alt bu kadardı. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Hem biraz tişört hem de biraz kışlık götür. Çok kışlık götürmeyeceğim. Sadece bir tane sivit götürmeyi düşünüyorum. Burada yedi tane tişörtüm var. De çok mu oldu acaba bilmiyorum. Ben bunu evin içinde de mesela şunu evin içine ya. Şunu yurdun içinde falan giyerim mesela hani. Ben üst almadan duramıyorum. O yüzden gidince de bir şeyler alacağım eminim. Uzun kollu da böyle nasıl desem bluz gibi mi artık ne bilmiyorum. Şöyle üstler oluyor ya. Bunlardan da altı tane yedi tane aldım. Bu arada bunu götüreceğim.
Bunu çok pahalıya aldım. Bu yüzden sürekli bunu giyeceğim. O yüzden lütfen ilk her gördüğünüzde bu siviti ilk defa görmüş gibi davranın ve oha üstündeki nereden falan diye sorun. Çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü çok da güzel. Bir tane eşofman altı. Çok güzel bir eşofman altı. Bunu markete falan giderken de giyebilirim. Böyle eşofman altları çok rahat oluyor. Şöyle bir eşofman takımı gibi bir e, takımım var. Garfield'lı. Çok tatlı bir eşofman takımı. Yurtta artık hep bunu giyerim. Bunları da kesinlikle alacağım ve bavulum gitgide doluyor. Daha sonra eşofman takımı olarak şu unicorn'u, Allah aşkına ya, of, on sekiz yaşına geldim ben şimdi yurtta unicorn'lu eşofman takımımı mı giyeceğim? Unicorn'lu, Garfield'lı. Çok klas bir pijama takımı alacaktım. Ama gittim ve Garfield'lı aldım. Neyse yine şöyle şurada bir <laughs> tavşanlı. Ya benim yurt kombinlerim çok fiyasko olacak var ya. Allah aşkına şu <laughs> şu eşofman takımını giysem beni yurttan atarlar. <laughs> Şunu giysem yemin ederim beni yurttan atarlar. O kadar komik oluyorum ki. Aynısı annemde de vardı ve birlikte giyiyorduk. Şort falan almayacağım çünkü bence soğuk olabilir yani. Bu havada şort mu giyilir? Giyemem ya. Üşürüm. Kıyafetlerim çok eskimiş. Annem büyük ihtimalle koydurmayacak ama ben eski kıyafetlerimi giymeyi çok seviyorum. Genelde e, evin içinde paçavra gibi giyinmeyi çok severim. Çünkü yani evim, anladın mı? Evde yeni kıyafet giyilmez. Bunu da yine yurdun içinde giyerim. Çünkü yani yurdun içinde moda haftası olmayacak herhalde. Bu atlet ve crop tarzı şeyler hmm, çok eski. Bunu annem almama izin vermeyecek kesin. Hiç şansımı zorlamıyorum. Atlet, atlet asla giymem. Şöyle mükemmel ötesi bir, ya ben niye pazarlamaya geçtim ben bilmiyorum ama mükemmel bir hırka aldım. Ben bunu okulda da giyeceğim ve o kadar rahat ki yani kütüphane günlerinde falan büyük ihtimalle hep bu üstümde olur. Şöyle siyah bir hırkam var. Annem bunu götürmemi istemiyor. Büyük ihtimalle üstüne konacak. Çok rahat bir hırka bu da. Bir tane kot ceket götüreceğim. Ee, bir tane şöyle bir hırkam var. Makyaj malzemelerimi düzenleyeceğim ve o kadar az şey götürmeye çalışacağım ki. Çünkü ben oradan bir sürü şey alacağımı düşünüyorum. Oje seçiyorum. Ojeyi de çok fazla seçmeyeceğim. Çünkü hafta sonu eve geldiğimde yine götürebilirim çoğunu. Ama yine de en sevdiklerimi seçeceğim. Takı kutum şu kadar bir şey oldu. Lamba olarak bunu götürmeyeceğim. Onun yerine ben de şöyle bir lamba vardı. Çünkü galiba benim diğer lambamı takabileceğim bir yer yoktu masamda. O yüzden ben bu küçük lambayı götüreceğim. Olmadı bakarım, belki değiştiririm. Şimdi ne yapacağım? Şimdi kitaplarımı götüreceğim. Kitaplarımı bir seçip onları bir kolilemem lazım.
Ağla ağla. Evet, herkese merhaba. Piştim ve tipime bakın. Yurduma geldim ve yerleşiyorum ama hava o kadar sıcak ki ve çok dağıldım. Şimdi size odamı göstereceğim. Yurtta da arkadaşımla tanıştım. Çok tatlı birisi, çok mutluyum. Ee, bir kız gelmiş, diğer kız gelmemiş. Üç kişi kalıyoruz odada. Şimdi size odayı biraz göstereceğim. Şimdi burası benim masam. Daha hiç yerleşemedim. Burası benim dolabım ama sadece burası ve burası benim kısmım, yani birazcık o kötü. Sonra burası benim yatağım. Da böyle bir oda turu. Garip oldu ama banyomuz çok küçük. Aa, burada cam ayna varmış, bir saniye. Benim yurt kombini. <laughs> Minik banyomuz var. Banyomuz biraz küçük. Çok da ayrıntılı göstermeyeceğim. Gerçekten tipim aşırı kaymış. Ay. Böyle çok odamı sevdim açıkçası ve oda arkadaşım o kadar tatlı bir kızdı ki çok mutlu oldum. Şu an odada değil. O yüzden birazcık bir şeyler çekeyim çünkü hemen e, çekemeyebilirim. Komik olan şey şu ki e, ben odaya girer girmez temizliğe giriştim. Kız dedi ki Başak Burcu musun? <laughs> Arkadaşlar okul gözüküyor. Bakın. Çok güzel gömleğim. Çok güzel bardağım. on liralık vazoyu ne kadar sardığıma bakın. Hiçbir şeyimi sığdıramadım. Çünkü organizerlerim kargoda ve gelmedi. Yani şuraya bakım eşyalarımı koydum ama bunlar burada durmayacak. Şurası şöyle oldu. Ayakkabılarımın hiçbirini yerleştiremedim. Burası böyle. En güzel burası oldu. İşte organizerlerim geldikten sonra burası çok düzenli olacak. Şuraya falan mesela organizerimi koyacağım. Şuraya organizerimi koyacağım. Onlar gelmedi. O yüzden biraz idare edeceğim. Ve askı almam lazım. Bunları ask astıktan sonra daha toplu görünecek. Burası da böyle. Burayı bir toplayacağım ama şimdi daha hiç yerleştirmeye başlamadım. Şimdi burayı yerleştireceğim. Bavulumu kaldırıyorum. Şimdi bunlar ajandalarım. Bakın bunlar benim ders kitaplarım. Siyaset bilimi. Bir şey diyeceğim. Ben çok yerleştim. Şuraya bakın. Çok güzel yerleştim. Masam çok güzel oldu. Şimdi size gösterirdim burayı. Kimse de yok ama çok acıktım. Ne yiyeceğim bilmiyorum. Herhalde sonra okulun ilk günü mü görüşürüz? Videoyu okulun ilk gününde devam ettiririm. Yani ayrı bir video. Ay bilmiyorum ama şu an çok fenalaştım. Arkadaşım gelmedi. Ben de o yüzden cüzdanımı alıp dışarı karnımı doyurmaya gidiyorum. Çünkü yurdumuzda sadece kahvaltı var.
O yüzden şimdi gidip bir şeyler yiyeceğim.